Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Migros abur cuburları tatacağız.
Biraz daha dibine gir, ben gözüküyorum.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi en son size bir sürprizimiz var. Ama o en son tatacağız onu.
Sürpriz olsun.
O sürpriz şeyi Murat arkadaşımıza getirdi.
Sürpriz. Dur gözüküyor.
Teşekkür. Hayır, gözükmüyor.
Aa, gözüküyor tamam.
En son.
Tamam gözüküyor, ittirdim.
Lan gözüküyor.
Tamam, gözüküyor.
İttir ittir ittir.
Murat arkadaşımız getirdi. Ona teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Teşekkür ederiz Murat. Onun kanalına abone olmayı unutmayınız. Adı Murat Akkoç TR. Benim kanalım Süper Adam.
Önce çikolataları alalım.
Zaten ben kendi kanalımdan yayınlayacağım.
İlk önce ben, sonra o kendi kanalından yayınlayacak arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Lavi var, Nesquik, Milka.
Mika.
Ben Nesquik alırım.
Laviva'yı ver ben açayım. Dur bir.
Ben de bunu açayım.
Hepsine ilk önce dur. Şiveps'i de çıkar.
Tamam onu sonra içeriz. Kaç kişi?
İçecek de mi var?
Evet. Hayır.
Şiveps.
Kişi.
Cücük kadarmış lava ya.
Ay,
Anca iki kişiye zor zor yeter.
Amanım.
Bir şey olmaz ya. Üfle onu.
Duydum tabii.
<laughs> Düştü.
Çikolata yere düştü.
Büyü ver lan bana. Tamam.
Güzelmiş.
Güzel ama seviyorum ben bunu.
Ama ben ya.
Ben hep gördüm ama yemek istemezdim. Ama güzelmiş.
Abi çok güzel, efsane ya.
Raviva İran'da da satılıyor. Biz hep alıyoruz.
Şimdi Nesquik var. Herkes biliyor zaten. 5 parça şey var.
Ver. İçeceği ver, içeceği.
Ya bir dur.
Ver ver. Sen ver kanka.
Vermeyeceğim kanka.
Bu da böyle arkadaşlar.
Kanka dişim ver.
İşe gitmiş.
Ah, hayır, ben yemiyorum. Ye ye. Ben yedim, sevmedim.
Onu
Ben Emre'ye ver ya. Oha.
O koyamam.
Lan.
Şiveps.
Yalan.
Lan.
Milka. Çikolatalı gofret. Ne gofreti?
Efsane bak.
Efsane.
Aa dişim.
Değil mi? Kötü oluyor. O yüzden içtim ben.
Oh.
Ağzınızı değdirmediniz.
Değdir, bir şey olmaz ya. Sevmedim. <laughs>
Yok sevdim de. Ben asitli içecekleri sevmiyorum çok.
Ya. Ben vişneyi pek sevmem aslında ama
Oha. Güzel değil mi?
Vişne.
versene bir daha. Vişneyi normalde sevmem ama asitli olunca iyi olmuş.
O 2, 4, 6.
Ay, lan. Milka mı o?
Evet.
Bırak oğlum, şimdi dişim işim var benim.
Bu da üstünde Milka yazıyor şöyle.
Bu da en büyüklerimiz.
Gözüküyordur. Büyük ihtimal.
Uçak tam da altımızda. Lan!
Ben çıkartamadım ya.
Bereza.
Allah.
Sığmıyor.
Merkez yedi kesin.
Kadraja sığmıyor abi ya.
Abim al, ben de bak, ben de bak.
Çerezleri zaten herkes biliyor.
Ben hiç yemedim.
Aa, onu yine mi öyle yapıyorsun her videodaki gibi?
Ya bir dur, tabak yapıyorum.
Biraz sonra sürprizimize geleceğiz.
Koy onu.
Dur şimdi. Dur lan bir dur.
Görüyorsun.
Bak bozdun işte.
Oha diyorumdan mı öğrendin onu?
Yo.
İçebilir miyim?
Ay şu oha diyorumdan mı öğrendin?
Versene. Lan ben içeceğim.
Arkadaşımdan çaldım. Ya şöyle.
Az bir gıdım kalmış.
Gıdım mı?
<laughs>
Ver.
Normal yani, güzel.
Hindi salamı gibi abi bu ya.
Ben hiç sevmedim.
<laughs> Yavaş yavaş sürprizimize geçelim.
Dur. Çek onu. Bakalım bunu
Ne?
Evet.
yapabilecek miyim?
Arkadaşlar.
Uçtu.
<laughs> Sürprizimiz.
3, 2, 1.
Bir.
Şans şekeri.
Arkadaşlar Murat bunu Amerika'dan getirdi. Şans şekeri. Gerçekten Amerika'dan, bakın şurada.
Birim.
Made in USA.
Ben birim lan. MGS.
Tam ikiyim.
Bak gördünüz.
İçim.
Made in. İşte orada yazıyor.
Dakika geçti.
USA.
USA. USA.
USA işte. Burada arkanında şeyleri falan var.
Gözümüz kapalı alacağız. Bunun şarkısı vardı.
Ay ilk ben gözüm kapalı alıyorum.
Ya kahverengi çok güzel. Chocolate pudding ya. Çikolatalı puding.
Bak dedim ben kötü çıkacak dedim ya. Dur dur beraber ben yiyeyim ondan sonra. <laughs> Arkadaş yesem mi yemesem mi yesem mi yemesem mi diye
Bakalım ne var diye.
Ye ye yiyeceksin yiyeceksin.
düşünüyorum. Dur kaç tane var? O bayağı var.
Karışık meyve ya da kokulu çorap. Dur bakayım.
Abi çorap yiyeceksin.
<laughs> Bakayım.
Karışık meyve veya bu kokuşmuş çorap.
Kokulu çorap.
Şu mu?
İlk olan.
Abi çocuğun İngilizcesi 100.
Stinky kovuşmuş çorap mı?
Aha.
Ben bakayım ben.
Hayır.
Hayır. Ya bir dur.
Hayır.
Ömer yırtacaksın.
Hayır.
Bak bir bakayım.
Ya çekil bir.
O meyve zamanında ben İngilizce kursuna gidiyorum.
Çekme. İlk önce ben yiyeyim ondan sonra.
Tamam ye.
Kursuna değil de okuluna işte.
Hadi ye.
Ama artık çıktı.
Aa, ben Amerika'ya gittim.
O mu tuttu frutti?
Tuttu frutti mi?
Karışık meyve.
Evet.
Lan uçtu.
Allah.
Ballı ya.
Hangisi güzel?
Adım ballı olsun senin artık.
Hangisi güzel?
Çek.
Karışık meyve.
Çikolatalı geldi.
Hayır ya da köpek maması.
Hangisi? Bakayım üstüne.
Kahverengi.
Ya bu ya bu. <laughs> Köpek maması ya da çikolata.
Büyük ihtimal kokusundan anlayamazsın.
Aynen. <laughs> Yeah, yeah.
Kaplama var ya.
Sarı çıktı. Bu ne?
Ne bu, çikolata mı?
Köpek maması değil mi?
Çikolata.
Ya ballı bana hep şey çıkıyor.
Abi ne güzel şeyler geliyor. Bu ne lan?
Al bu da senin.
At ağzına. Yalan. Arkadaşlar yeşil çıktı şöyle.
<laughs> Ya.
Ben alayım dur.
Ben tekrar alacağım.
Alem ben de.
Abi ben sprey bir şey
Siyah.
Allah çok kötü kokuyor.
sprey.
At ağzına.
Bir şey sprey. Çim olabilir mi o?
Ot.
Seninki ot mu?
Naylon.
Ne seninki? Seninki ne?
Ot ya da güzel bir şeydi.
Seninki ne?
Güzel ya. Sprey değil ama.
Ben çekiyorum. Dur dur.
Sprey kötüydü.
Ben bu sefer...
Bu ne bok?
Tükürebilir miyim?
Tükür tükür.
Yok. Yok tükürme. Yok.
Hangisi? Şu yeşil mi? Hangisi bunlar? Bu.
Sarı lan sapsarı.
Aa, hayır. Ne göstereyim mi? Yok bu değilmiş. Bebek ve o bebek maması ya da kokonattı.
Bu mu? Bebek maması mı?
Ay bebek maması diyorum. Kakalı bezi.
La oğlum bu benziyor. Kokla bir. Çek.
Dur.
Ne?
Aa!
Ne çıktı?
Dur. Dur bende. Kusura çıktı.
Tükür tamam.
Bebek. Aa! Ne çıkacak?
Turuncu. Turuncu ne? Barf Beach.
İğrençti.
Ya şeftali? Barf mı?
Bilmem.
Bye.
Kakaolu bez, ay kakaolu bez çıktı.
Kankalı. Aha bak bu senin.
Benim değil o. Ben çıkarmadım onu.
Çek.
Ben mi çekiyorum?
Çek nasıl ne Efe?
Şeftali.
Ya abi bana şey geldi.
Ben çok ballıyım.
İğrençti ya. İğrenç.
Abi çok güzeller geliyor bana.
Bu çıktı.
Ne?
Bu çıktı.
Bakayım onun şekline.
Lan bu ne?
Ya barf ya da beach. Yok. Ya modiş.
Yok lan.
Ya kokuşmuş peynir. Boz.
Har bozulmuş peynir.
Aynen.
Abi onu tatmak bile istemiyorum.
Hadi ne?
Adam değilsin.
Tat hadi tat.
Bak herkes sattı. Ben çok ballıyım.
Tat. İğrençti.
Ay çok kötü kokuyor.
Lan tatsana.
Neden?
Ya tat.
Biraz dibine gir lan sen.
Ot çıktı.
La bir at.
Lan tatsana.
Ot güzelmiş abi ya.
O zaman seni hayvan barınağa götürelim.
Güzel bir şey çıktı herhalde.
Hayır lan otun tadını biraz güzel yapmışlar.
Evet. Ben çekiyorum. Abi iğrenç benim geldi benim. Dur kanka şunu bir yere koyayım da dağılmasın. Dağılmasın. Şöyle çekelim. Şunu açak şöyle.
Ya abi bunu bitirene kadar videoyu bitirmiyoruz.
Hı.
Aynen.
Kabul. Kaç dakika?
Çünkü bayağı pahalıydı.
8 dakika maşallah.
Hayır 10 dakika olunca bitmiyor mu kanka?
15. Hadi çabuk ya dibine girme.
He. Çık çık. Oo.
Ona ya çikolatalıya geldin ya.
Neyse.
Elini çektin sonra.
Hangisi lan yeşil? Aha şu.
Çıkın çıkın çıkın.
Bunlar ne?
Çıkın. İzlemeyin.
Bu ne lan?
Zorundasınız.
Dedi.
Lan chips.
Seni YouTube'da çalacaklar.
Şş, şu ne lan? Lan şu şey mi? Çimen mi?
Çimen ya da güzel şey.
Oo!
Bana da çıkmıştı. Bence çimen çıkar.
Eminim çimendir.
Çimenin tadı biraz güzel ama.
Bu ne?
Çimen kanka, gerçekten çimen. Çok güzel hem de.
Kanka bu ne? Bozulmuş peynir.
Ya da
Hayır.
Karamelli mısır.
karamelli mısır ya da.
Güzel güzel çimen güzelmiş. Kötü mü?
Bu ne?
Çok güzel.
Ha, sprey ya da bir şey.
Abi çok ballıyım.
Sıra bende.
Çok ballıyım.
Ya bunu baştan çekek mi ya?
Her parça yaparız.
Çok güzel, çok güzel.
Hayır, yine aynısı çıktı.
At ağzına at. At.
Yine aynısı.
Benimki çimen çıktı oğlum, at.
Part 2 yapak mı?
Ne?
Part 2 yapak mı?
O ne?
Yani bu bölüm bitsin, diğer bölüm. Hani video az ya 15 dakika.
Tamam. Tamam, bunu ben atayım. Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz.
Ama devam edeceğiz.
Devamı aynen.
İkinci parti şimdi.
İkinci partı Murat atacak. İlk partı ben atacağım. Kapatabiliriz. Görüşürüz.